Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle cam güzellerimle geldim. Onları alayım, sizlerle şöyle bir video paylaşayım dedim. Onlar çok güzel oldular. Bu kışta çok şükür onları zayiat vermeden, gerçi bir tanesi katlı olanın bu güzelliğin arkadaşı gitti. Kök çürümesine maruz kaldı. Bunlar zaten sadece bir kök çürümesi yaşıyorlar. O da dengesiz sulamaktan. O kadar çok çiçek var ki burada hangi birine bakacağımı şaşırdım arkadaşlar. Dallarından bile koparsam o tutmadı artık. Bundan çoğaltmayı düşünüyorum. Şöyle sizlere bir göstereyim dedim. Bakın her dalında bir sürü tomurcukları var. Bu benim güzelim, bakın. Çok tatlı. Bakın arkadaşım biri demiş, cam güzellerin çok güzel de acaba yaşıyorlar mı? Evet bak bu yaşıyor. Yaşattık ve bundan da çoğaltmayı da düşünüyorum. Bakın beyazlı pembeli katlı güzelim bakın. Bakın çok da güzel. Böyle çadır gibi de oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman bir çadır. Çadır gibi oldu ama yani bundan çoğaltmayı düşünüyorum ama her dalında da tomurcukları mevcut. O yüzden biraz açsın. Ondan sonra çoğaltmayı düşünüyorum bundan. Şöyle onlar hep benim kendi emeklerimin karşılığı. Şunları da göstereyim dedim. Bakar mısınız? Bakar mısın tomurcuklarına? Bu güzellerin toprakları böyle geçirgen olmalı. Yumuşak ve geçirgen toprak olmalı. Bakın bu tomurcukların nasıl böyle bol bol yaptığını ben size şimdi nasıl neler yaptığımı söylemek istiyorum. Her dalında da var. Bunlar taze, tazelenmiş dallar arkadaşlar. Sonbaharda içeri alırken ben bunları suya koyup köklendirip ekmiştim. Şuraya da ektim bir kaç. Bunları yeni ektim. 10 gün kadar oluyor arkadaşlar. Şu güzelimden koparıp ektim. Bu da pudra pembesi. Bu artık niye çiçek vermiyor, tomurcuk vermiyor diye düşünürseniz nedeni kartlamış olması. Yaşlandı artık ve şey istiyor. Şöyle göstereyim, o kadar çok büyük ki. Hem yer değişikliği istiyor, biraz daha havaların ısınmasını bekliyorum. Hem de budanmak istiyor arkadaşlar. Ben onları böyle bundan iki tane işte kök budayıp 10 gün önce ektiydim. Bir şey olmadı. Herhalde tuttu. Ama bundan da şöyle budayıp tekrar mesela bu şöyle uzamış dallarından Şöyle kırıp şöyle suyun içine koyup köklendirmek istiyorum. Köklendirip ekerseniz çok daha çabuk tutuyor ve çok daha çabuk çiçekleri oluyor. Hem kendisini tazeler hem de daha fazla şimdi böyle bol çiçek açmış olur. Şöyle büyük yerlerinden, büyümüş dallarından şöyle ben koparıp onu suya koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle koydum bardağa. Çeşmeden su koydum. Dinlendirdim 1-2 gün. Onun içine koyuyorum. Şöyle bol ışık alan bir yere koyacağım. Bu güzeller zaten çok fazla sıcak ve güneşten hoşlanmıyor. Ama bol ışık alan bir yer olmalı. Rüzgardan, fazla yağmurdan hiç hoşlanmıyorlar. Rüzgar oldu mu dalları kırılır. Ondan sonra çiçek yapması biraz geç oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın turuncum. Çok şeker. Bakar mısınız? Bu biraz bodur. Bodur bir turuncu. Şöyle göstereyim. Bakın. Turuncum benim, güzelim benim. Bunda da var tomurcuklar. Bayağı tomurcuk açtı, yaptı. Onlar da açacaklar bakın. Bunların işte topraklarını söylüyorum size. Böyle geçirgen ve yumuşak bir toprak olmalı. Bir de senede bir kere toprağına yanmış hayvan gübresi karıştırıyorum ben. Ve bir de sularken, ay burada da güzelim bak, bakın. Bakın bu da ne kadar çok tomurcuk yapmış. Bu da koyu pembem arkadaşlar. Bu pudra pembesiydi. Bundan koparıp aldım ya. Bu pudra pembesiydi. Şunu da koparalım. Bu da bayağı bir uzun. Evet. Şöyle koparıp hemen suyun içine koyayım da onların köklenmiş hallerini de gösteririm. Ekerken de bakarız. Burada da kırmızım var. Pembem var pardon. O da bak bol tomurcuklu. Ondan da üretmeyi düşünüyorum. Bir iki gün önce pazara gitmiştim. Pazardan baktım. Bir tek sap ekmiş. İnanın şu ektiğim saptan daha küçük. Hemen üstünde bir tane çiçek belirmiş. 25 lira dedi bana. Beşlik bir saksıdaydı böyle. Hemen eve geldim. Dedim ki sizden hep üreteceğim dedim. Bunlar böyle çok böyle bol bol suya boğmadan sulamak gerekiyor. Bir de dengeli sulamak gerekiyor. İyice toprakları kuruyacak. Kurumasını hissedeceksiniz. Çok fazla kökleri olduğu için fazla mesela yazın çok su ister. Ama yine de kurumasına dikkat edeceksiniz. Kurumadan eğer sularsak kök çürümelerine sebep oluyor. Bunların tek hastalandıkları sebep kök çürümeleri arkadaşlar. Rüzgardan koruyacağız toprağını. Geçirgen bir toprağa ekeceğiz. Yumuşak bir toprak olacak. Mesela dallarından koparıp ekebiliriz. Mesela artık şimdi hemen tutuyor. Mesela bu benim tuttu hemen. Sularken de şunlara dikkat edelim.
Mesela şey yapıyoruz. Bunları güzel sulayacağız. Vitaminle. Ben kış boyunca, benim şimdi dışı bahçedeydi. Bu Eylül ayında ben kapalı balkonuma aldım bunları. Getirdim. Bol ışık alan bir yere koydum. Cam boyunda duruyorlar. Şöyle görüyorsunuz, gördüğünüz gibi şöyle benim çiçek coşturanım var. Bunun videosu da var. Ben nasıl yapıldığını püf noktalarıyla anlatmıştım. Bundan hemen bakın içine ne koydum. Oradan zaten o videomu izlerseniz görürsünüz. Muzlar, muz kabukları var bunda. Bir de pekmez, pekmez muz kabuklarını parçalamış. Bundan şöyle deterjan kapağı 1,5 litre suya koyuyorsunuz, sulandırıp döküyorsunuz. Toprak kurudukça. Ben bol bol bu sularla artık sulamaya başladığım için inanın bakın bir sürü tomurcuklar gelmeye başladı. Bakın gerçekten bayağı bir tomurcuklar olmaya başladı bunlarda. Bakın hele katlıda görüyorsunuz şahane tomurcuklar var. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bir de yumurta kaynattığınız suyu döküyorsunuz. Ben her sulamada kendi şu yaptığım çiçek coşturanımı artık bütün çiçeklerime vermeye başladım. Sardunyalarım, küpelilerim, benim sardunyalarım, küpelilerim meşhurdur. Onlara vermeye başladım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Rüzgardan koruyun, geçirgen bir toprağa ekin. Kökleri kurumadan sulamayın. İyice kurusun ondan sonra. Mesela yazın çok su ister. Yazın da çok fazla güneşe yakık güneşe koymayın. Bol ışık alsın yeter. Yeterli. Gölgeye de koyuldu mu fazla uzama yapar. Ve şöyle sizlerle gezinti yaparak şöyle veda ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bunu unutmayın. İnan ki bol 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 tomurcuklandırıyor. Benden size tavsiye. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.